Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüyle hepinize merhabalar. Ne diyeceğimi karıştırdım ya. Neyse arkadaşlar, bugün Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Pardon, Star hediyesi açılımı yapıyoruz. Burada bir tane var. Burada da bir tane var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane var. Yan hesapta da 6 tane var. Şimdi hemen ücretsizden açmaya başlayalım. Hadi. Şimdi bastım. Bastım, olmadı. İlki olmaz. Olmaz da. Oha. Harajuku. Bir şey. Wednesday kesin. Aa, şu beleşle bunu da alalım. Bir. Sonra ne açıyoruz? Lily mi açacağım? Ben Lily'yi açacağım. Evet, 800'ünde Lily'ye veriyorum. Aha! Beleşten açabiliyoruz. Çok iyi. Bizim için iyi. Yani benim için. Destansı gizemli. Arkadaşlar gizemli basıyorum. Bastım. Ne verdi? Oo! Tik. Tik'i de çıkardık. Gizemliden. Şimdi şurayı bir alalım. İki tane karakterimiz olacak zaten. Şunu da bir alalım arkadaşlar. Bu arada hastayım. Şunu da bir alalım. Şunu da alalım. Tamam, daha yok. Şuna tıklayalım. Oldu. Ve Lily'yi açtım. Lily de geldi. Ve destans karakter. Bir evet. Bir ya da 100 geldi artık. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şimdi bakın. Bir tane sağ yaptım. Bir tane sağ çapraz yaptım. Bir tane sol çapraz yaptım. Bir tane de üstte yaptım. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi. Efsanevi. Bastım. Hadi be. Ne geldi? Oo, Jela Yiyecek Nita. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Şu an arkadaşlar iki tane karakterimiz oldu. Biri Lily, diğeri ise Tik. Bunları açmadım arkadaşlar. Bunlar zaten beleş veriyordu. Bunu açmadım. Bir tane Tik, bir tane Lily, bir tane de Jela Nita çıktı. Çok güzel. Bastım. Şimdi bu sefer sola açacağım. Bir tane sol.
Sağ alt çapraz. Şu sol alt çapraz. Sağ alt çapraz. Yukarısı destansı verdi bu sefer. Destansından pek bir şey çıkmadı. Sağ. Sağ alt çapraz. Sol alt çapraz üst. Ya hiçbir şey anlayamıyorsunuz kesin ama. 11'den başlayacağım. Şimdi bir tane telefonun en köşesine. Bir tane üzerine. Destansı ver. Pen verdi bize. Pem'in emojisi. Ya bundan bir şey vermedi ya. Epic. Bir şey verebilir kostüm falan, yok vermedi. Şimdi arkadaşlar bu hesapta bir kere bile olsun Lily ile oynamadım. Bir kere Lily ile oynamak istiyorum. Yani hiç Lily oynamadım. Bir kere Lily oynayacağım. Lily oynamayı istiyorum. Şu an. Oh, Lily. Lily, Lily, Lily. Çok güzel karakter ya. Bakın Fang gibi. Buzz Fang. Buzz Fang bir de neyin birleşimi olabilir ki? Ultisi neydi ya bunun? Oy. Hadi bastım ve aldım. Evet. Güzel. Bu arada harbi iyi ajan. Ajan diyorum ya. Karakter. Şimdi bizim oradan da balıkçı geçiyor. Şimdi sen bir gel. Çok güzel ajan ya. Bunu ana hesaba da istiyorum ben. Ay ayağımı vurdum. Arkasına ışınlanıyor direkt. İşte bu olayı güzel. Ay. Lili'yle de bir el. Tamam. Kazanma serisi varmış zaten. Şimdi arkadaşlar ben hemen diğer hesabıma geçip geliyorum. Geldim. Burada da hemen şunları bir alalım. Şimdi dükkandaki şeyleri açmışım. Almışım her şeyi. Şimdi bir de buraya bakalım. 200 altın güzel. Burada kaç tane kutumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 tane var zaten aynı. Bir şey diyeceğim. Şimdi ben Crow'dayım arkadaşlar. Şu an ben Crow'dayım. Lily ile değiştirsem 950 iner. Ama yok inmez. İnmez. Ben Crow'u açacağım ya. Yok vazgeçtim. Ben Crow istiyorum. Şimdi bir tane altın. 1000 altın yani. 1000 tane değil. Bir tane değil. 10 tane elmas.
Güç puanı. Tamam, bu kadar da herhalde, evet. 100 tane krova. 100 tane daha krova. 100 tane daha krova. 430 yaptım. Hadi süper ender destansı. Ver bir şeyler. Olsun. Vermedi. Canı sağ olsun. Şimdi 13. Yukarı. Sağa. Sola. Alta. Efsanevi. Arkadaşlar gene efsanevi. Bastım. Ay arkadaşlar pardon. Arkadaşlar yukarıdaki şey için özür dilerim. Baza hiper şarj çıktı. Buzukka diye. Baza. Dur, tam da bazdaydık. Baza hiper şarj çıktı. Yani. Aa, arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar o an için özür dilerim. Telefon ben tık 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 diye telefon çalmaya başladı. Orayı sansürlerim zaten. Şimdi.